Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim gibi kek seviyorsanız bu bal kabaklı ve bol baharatlı kış kekini mutlaka ama mutlaka deneyin. Gerekli malzemeler: iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı un, bir kase pişmiş kabak, bir paket kabartma tozu, karanfil, kabak çekirdeği, bir tatlı kaşığı karanfil tozu, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı toz zencefil. Kabaklı kek tarifimize başlamadan önce bütün keklerde yaptığımız gibi fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayalım. Fırınımız ısınırken biz bu arada kekimizi yapmaya başlayalım. Bunun için benim daha önceden pişirdiğim ve kek yapmak için ayırdığım kabak tatlım vardı. Bunları güzelce çatal yardımıyla ezdim. Kabak tatlısı iki türlü tarifim var. Daha sonra genişçe bir karıştırma kabına iki adet yumurtayı kıralım. Yumurtalar oda sıcaklığında olsun lütfen. Bir çay bardağı toz şekeri de ekleyip şeker ve yumurtayı çırpmaya başlayalım. Şeker iyice eriyince karışımın rengi sarıdan beyaza dönecek ve köpük köpük krema kıvamına gelecek. Bu aşamada diğer malzemeleri eklemeye başlayabiliriz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütü de ekledikten sonra biraz karıştıralım ve hazırlamış olduğumuz kabak püresini ekleyelim. Bu arada kanalımda iki çeşit kabak tatlısı videom var. Onların linklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İkisinin de yapımı çok kolay. Oradan izleyip bakabilirsiniz. Veya yarım dilim kabağı azıcık şekerle yumuşayıncaya kadar pişirebilirsiniz. Daha sonra baharatlarını da ekleyelim. Kabağa bu baharatlar çok yakışıyor gerçekten. Karanfil tozu, tarçın ve biraz renk versin diye ve de sağlıklı olsun diye zerdeçal ekledim. iki çay bardağı un ilave edelim. Bu aşamada spatula yardımıyla hamuru karıştırabilirsiniz.
Önemli olan pürüzsüz bir kıvam elde etmek. Kekin görüntüsü de kabağa benzesin diye kağıt kalıplarda yaptım. Onun için yarım ölçü kullandım. Fakat siz bir kek kalıbında yapmak isterseniz bütün ölçüleri iki katına çıkarabilirsiniz. Bir paket kabartma tozunu da ilave edelim. Onu da karışıma güzelce yedirelim. Bu keke ceviz çok yakışıyor. Fındık da ekleyebilirsiniz. Benim cevizim çok azdı ama yine de ekledim. Tekrar güzelce bir karıştırdıktan sonra hamuru kalıplara pay edebiliriz. Siz de benim gibi böyle yapmayı düşünüyorsanız kağıt kalıpları mutlaka muffin kalıpların içine yerleştirin. Şekilleri düzgün çıksın. Kalıpları eşit şekilde üstünden yarım santim mesafe kalacak şekilde kek hamuruyla dolduralım. Yine kabağın yaprağıymış gibi bir görüntü vermesini istediğim için kabak çekirdekleri yerleştirdim. Sizin elinizde yoksa tabii ki kullanmayabilirsiniz. Kek yapmaya başlamadan önce yüz seksen derecede ısıttığımız fırında pişiriyoruz. Bu arada kürdan testi de yapabilirsiniz pişip pişmediğini kontrol etmek için. Küçük kalıplarda yaptığımız için pişme süresi daha kısa olacak. Yanmaması için dikkat ederseniz iyi olur. Daha sonra da kabağın sap görüntüsünü vermek için karanfilleri üzerine yerleştirdim. Kağıtlarından çıkarıp servis yapacağım tabağa aldım. Şimdi size içini de göstereceğim zaten. Gerçekten muhteşem oldu.
Yumuşacık bir doku, baharatların kokusu ve kabağın lezzetini doya doya alabiliyorsunuz. Daha önce kabak püreli kek denemediyseniz benim bu tarifimle deneyebilirsiniz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Başka güzel videolarda buluşabilmek için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.